Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altı Aralık Cuma günü açtım boğalar fincanınızı. Şöyle. Kafanız karma karışık olmuş. Aslında güzel günler çok yakın ve tadını çıkartacaksınız boğalar. Hırsınızla çok iyi yerlere geleceksiniz ama sizden bir şey kopartmaya çalışacaklar. Dikkat edin. Maddi ya da manevi. Sanki bir kuzunenin dibinde ya da maşıngada, ismi değişiyor bazı ülkelere göre, illere, ilçelere göre, yöreye göre değişiyor. Maşınga, kuzune e, gibi bir şeyin başında oturuyorsunuz. Bacası da çıkmış. Yani bir kurulum mu yapıyorsunuz ya da öyle bir yere mi gidiyorsunuz? Çok değişik bir ortamlara gireceksiniz ya da dostlarınızı, birilerini e, ziyaret edeceksiniz siz. Hak ettiklerinizi vermek istemeyen kişiler var etrafınızda. Size hak ettiklerinizi vermek istemiyorlar. bir, iki, üç, üç tane bir şeyleri çok kafanıza takıyorsunuz. üç tane bir şeyleri çok kafanıza takıyorsunuz. Aslında takılacak bir şey değil. Şu an sıkıntılı bunlar. Feraha kavuşacaksınız ama orada piyano gibi bir şey çıkmış. Org gibi bir şey çıkmış. Müzikle mi e, ilgileneceksiniz ya da biri ders mi alıyor? Bu sizin mesleğiniz mi olacak? Alıp ya da satabilirsiniz ya da onun mesleğini göreceksiniz. Hep bir kalabalıkların içinde olacaksınız siz iş nedeniyle ya da farklı nedenlerden dolayı da olabilir. Dört kişi misafiriniz var bu hafta. Dört kişi geliyor hanenize. İçiniz içinizi yerken bir anda mucizeler gelmeye başlayacak hayatınıza. Bir erkekten duyacağınız haber de sizi çok sevindirecek. Bir ayrılık yaşamışsınız ama bu ayrılığın sonu tekrar barış olacak. Eşinizle veya sevdiğinizle bir iş yeri açacaksınız siz. Yani bir başkası olacağına en azından hem beraber oluruz hem beraber iş yaparız diye. Aynı iş yerinde e, işlere yetişemeyeceksiniz. Hatta bir kişi daha gelecek yanınıza ondan sonra.
Birinize mantık evliliği yapacaksınız artık. Yani se- sevgi olayına pek inanmamaya başlamışsınız. Hep menfaat olayı oluyor, kıskançlık olayları oluyor, güven olayları olmuyor diye mantık evliliği yapacaksınız. Oluk oluk yılbaşından itibaren gelmeye başlayacak paralarınız, işiniz güçlü olmaya başlayacak. Siz de ona göre hazırlığınızı yaparsınız. Ağlaya ağlaya bir haneden çıkıp gitmişsiniz. Artık kim üzdüyse sizi, kim laf soktuysa, kim rahat vermediyse ağlaya ağlaya bir haneden çıkmışsınız. Sanki hayatınıza bir sihirli değnek değecek gibi doksan derece değişecek her şey. Size baskı yapıyorlar. Bu baskının yapıldıkça tam tersini yapıyorsunuz. Sanki boynunuzda bir tasma çıkmış gibi yönetmek isteyen birileri var size. Ya iş konusunda ya evlilik konusunda ya da farklı konularda. Tasmayı takmış sizi bir yerlere götürmeye çalışan belki arkadaş çevreniz bunlar. Yönettirmeyeceksiniz kendinizi. Kendi fikriniz, kendi aklınız size mantıklı şekilde iyi yerlere getirecek. İşinizde bir çatırdama var. Ya kardeşlerinizle ayrılıyorsunuz iş konusunda ya da ortağınızla ayrılıyorsunuz. Olacak gibi değil. Olacak gibi gözükmüyor sanki. Sanki şapkalı birisi geliyor hanenize. Bir erkek yüzü çıktı. Kafasında bir şapka çıktı. Bir hafta on güne kadar bir erkek geliyor hanenize. Biriniz böyle yılbaşına doğru kırmızı bir araba alacaksınız. Kapınızın önünde kırmızı bir araba çıkıyor. Samimiyeti hiç sevmiyorsunuz. Ne zaman birilerine bir samimi olsanız cılkı çıkıyor. Uzak duracağınız kişiler var. Çöreklenmiş bir yılandan kurtuluyorsunuz. Çöreklenmiş oraya yılan. Yani sizin sevmediğiniz, istemediğiniz ya da size zarar vermeye çalışan kişilerden kurtulacaksınız. Betiniz, bereketiniz artacak. Sanki güvercinlere yem, yem atıyor gibisiniz. Önünüzde bir dünya kuşlar çıkmış.
Biri size bir laf söylemiş, oturmuş ağlamışsınız. Hem de beklemediğiniz kişilerden. Aylardır dönmesini beklediğiniz birisi de var burada. Kendi şu an yaptığınız işlerde çok hızlanmalar olacak sizin. Çünkü önceden para kazanıyormuşsunuz, bu dönemler kazanmıyorsunuz sadece fazla. Yine kazanmaya devam edeceksiniz. İşi de fazla, fazlalaştıracaksınız. Büyüteceksiniz işinizi. Hanenizde sürekli huzursuzluk yaratan birisi var. Ağlayış, sızlayış hiç bitmiyor. Artık neden ağlıyor, huyu mu ya da farklı bir şeyler mi var? Neden ağlıyor bilmem ama hep bir ağlayış içinde. Çok çabuk evlenip çok çabuk da boşanmışsınız. Kısa süreli. Bir türlü barışmaya razı edemediğiniz kişi var karşınızda. Razı edemiyorsunuz. Üzücü her şey bitmiş artık hayatında, hayatınızda sizi üzecek artık hiçbir şey yok gibi. Önünüzdeki günlerde. Sizi ne söyle, ne söyleseniz karşınızdaki kişi bir oğlunuz mu, kızınız mı, anneniz mi, eşiniz mi, babanız mı? Asi davranıyor, ters davranıyor. Kaplumbağa gibi de giden, ağırdan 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 giden bir şeyler var hayatınızda. Kaplumbağa gibi gidiyor. Sabrınızla kazanacaksınız. Elinizde mutluluğun anahtarı var. Mutluluk kapılarını aralayacaksınız. Bir şeylerin bedelini ödemek istemeyen biri var karşınızda. Yani e, bu ev sahibiniz, dükkan sahibiniz ya da eşiniz, sevdiğiniz de olabilir. Ama bir şeylerin bedelini ödemeye yanaşmıyor. Sizden daha bazı şeyleri bekliyor.
Güven sizin için çok çok mükemmel olacak. Birbirinize güven vermeye başlayacaksınız artık. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.